Merhaba arkadaşlar. Sezon 3'e sonunda dinarlar geldi. Şuradaki quest'i alıyorsunuz. Şeyin orada bu itemları, haftalık item aldığınız yerin orada quest. Turbo Boost Event'te şey diyor: 4 tane Mana Forge Raid Boss ya da Mythic Dungeon complete'liyorsunuz. Herhangi bir Mythic 0 bile oluyor yani. Ya da 4 tane Raid Boss keseceksiniz. Ondan sonra şuradaki
Do you wish to trade?
abiye veriyorsunuz ve buradan ilk hafta olduğu için bir tane direkt item alabiliyorsunuz. Tavsiyem Heroic alabiliyorsanız, ben neler alabiliyormuşum, ben her şeyi alabiliyorum herhalde. Yok, Heroic alabiliyorum. Alabiliyorsanız arkadaşlar Heroic trinket'i niye göremiyorum? Ha, şu trinket'i alın arkadaşlar. Eğer bu varsa Heroic'inizde antena genelde, yani ben Druid için söylüyorum bu arada. Ha, Druid için şunu da alabilirsiniz. Pardon, antena değil de. Hero ayakkabınız yoksa ayakkabı alabilirsiniz veya Son Boss trinketi. Son Boss trinketi nerede? Boss trinketini ben niye göremiyorum? Ha, şu. Şunu alabilirsiniz. Yani ben bu ikisini kullanıyorum Druid'de. Tabii sizin kendi klasınızın bisleri neyse onları alabilirsiniz ama çoğu klasın bisi bildiğim kadarıyla bu Brand of the Caseless Air. Eğer bunun hero'yu yoksa, ki bende de yok diye varsa, aynen bende de yok. Ben büyük ihtimalle bunun hero'sunu alacağım. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Always a pleasure.
Hoşça kalın arkadaşlar.